Herkese merhaba. Arkadaşlar, bugün menümüzde çipura balığı var. Bu balığı genelde herkes çok sever.
Ben de.
Evet, biz de çok seviyoruz. Şimdi size tavada çipura balığını buğulama tadında ve çok lezzetli bir şekilde nasıl yapıyoruz onun videosunu çekeceğim. Öncelikle çipralarımızı iyice temizledikten sonra böyle dilim dilim arkadaşlar şuralarına çizikler atıyoruz. Bu sosumuzun daha iyi işlemesi için. Kişi sayısı sizin tercihinize kalmış. Ben 3 çipura balığından bunu yapacağım. Bu çizikleri atıp hemen sosumuza geçiyoruz. Eğer fırında yapmak istiyorsanız bu tarifimi fırında da çok iyi bir şekilde yapabilirsiniz. Ben şu an tavada yapacağım ama fırın içinde çok ideal bir tariftir. Bu da bir bilgi olsun. Bir kabımızın içerisine biraz zeytinyağı, yani 3-4 kaşığı, evet 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı arkadaşlar. Ve 1-2 diş de sarımsak koyacağım. Ama sarımsaklarımızı ezelim. Sarımsaklarımızı da ezip kullanalım. Ve bir tatlı kaşığı tuz. İyice bir karıştıralım. Arkadaşlar, vaktiniz varsa dolapta birkaç saat bekletmeniz yeterli. Çok severek tüketeceğiniz bir balık olacak. İyice bir her tarafına sürelim. İçine de koyalım. Ve dolapta birkaç saat bekletelim arkadaşlar. Daha iyi işlesin sosumuz. Birkaç saat sonra görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, beklettiğimiz balıklarımızı şimdi derin bir tavaya alalım. Yağını da üzerine koyalım. Tekrar. Ve bir iki yaprak defne yaprağı üzerlerine balıklarımızın, çok fazla koymayın, acı yapıyor. Üzerine de bunları koyduktan sonra kapağımızı kapatıyoruz ve kısık ateşte balıklarımızı pişiriyoruz arkadaşlar.